Geliyor.
Dur bakayım ya Dark Riddler. Tamam. Yine çok heyecanlandım.
Geliyorum baba.
Bir kere mi açılıyormuş bu? Gerçi kodu almıştık biz. Açtık.
Baba geliyorum.
Dark Riddler, Dark Riddler ya bu kodu bize kullandırtmayacak bu. Allah Allah. Daha bir dakikamız var. Polis bey, siz bizi görmeden biz buradan atlıyoruz. Bak geliyor. Geliyor mu? Dark Riddler neredesin Dark Riddler?
Baba elime bak.
Çok korkuyorum ya. Bak geliyor.
Ni. Oo!
Ceyda çok hızlı gelmiyor mu bu?
Çok yavaş geliyor bence.
Bak bu anahtar işte. Bu anahtar aslında burayı açıyor.